Assur'dan herkese selamlar. Serdar Başkan ben. Süper bir mekanda süper bir inceleme videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu setin içinde süper makineler var. Hemen şöyle ön tarafa geleyim, bir ufak göstermek istiyorum. Bir tane akülü dekupaj var. Taşlama makinesi var akülü. Daire testere var, yine bu da akülü. Akülü vidalama makinesi, matkap var. Kırıcı var, kırıcı delici ve somun sıkma makinesi var. Bugün Assur'un arkadaşlar yeni operasyon merkezindeyiz. Yavaş yavaş buraya taşınıyor operasyonlar. Zaten bir süredir bir hazırlık çalışması vardı Assur'da. Fark etmişsinizdir. Böyle kocaman bir yer. Bunun gibi birkaç katı daha var. Burada inşaat devam ediyor. Bu set de tam inşaatta kullanmaya uygun bir set olduğu için bunu bugün burada test edelim dedik arkadaşlarla beraber. Şimdi buradaki makineleri önce bir açacağız tabii ki. Kutuyu, ambalajı açacağız, bakacağız. Şöyle bir elimizle göreceğiz. Ondan sonra buradaki çeşitli uygulama alanlarında bu makineleri test edeceğiz. Dışarıdan inşaat sesleri falan geliyor olabilir. Çok normal çünkü burası bir inşaat. Burası bitmiş kısımlarından biriydi. Ama hala sağda solda çalışma devam ediyor. Direkt kolisiyle getirdik bunu. Aşağıdan depodan aldık. Bakın orada mesela bir yığın mal var. Aynısı aşağıda da var. Zaten makineleri test ederken farklı farklı mekanlarda görürüz. Aa, evet. Şunu da açalım. Çıkarıyorum. Oh. Böyle bir kutuda geliyor. Bakın. Sağlam olduğunu göstermek için attım. Böyle gayet dayanıklı, üzerinden araba geçse bir şey olmayacak bir kutusu var. Şu mandalları açalım ve bir içeriği görelim. Ben bunu fırlattığım için tabii ki içindekiler biraz dağılmış olabilir. Ama bir bakalım. Ha, burada da ekstra bir kilit varmış. Tabii ki kutuyu açınca karşımıza ilk olarak bu garanti belgesi çıkıyor. Bütün Assur ürünlerinde olduğu gibi bu setteki makinelerde 2 yıl garantili. Şimdi şuradan çıkaralım bakalım burada neler var. İşte burada bir somun sıkma makinesi var. Bu 450 Newton metrelik bir somun sıkma makinesi olması lazım. Aynen öyle. Bunu buraya koyalım. İşte bu bizim matkabımız. Bunu da buraya koyalım. Taşlama makinesi. 1, 2, 3, 4. 4 tane akü. Bu aküleri doldurmak için bir şarj aleti. Şimdi çantanın alt katı da var. Onu açalım. Açalım bakalım. Burada bir tane daha hafif bir şarj aleti var. Bu şöyle çalışıyor. Burada bir jack girişi var bunun. Böyle takıyorsunuz isterseniz. Bunu yanınızda taşıyabilirsiniz. Bunu dükkanda, ofiste, evde bırakabilirsiniz. Ya da böyle şarj edebiliyorsunuz.
Başka? Evet, işte daire testere burada. Henüz dairesi takılmamış yerine ama ben takacağım az sonra onu. Bu daire testerenin kılavuzu. Oha, dekupaj bayağı iyiymiş yalnız. İçindeki ben de ilk kez görüyorum bu setteki aletleri. İşte dekupaj. Burada da kırıcı ve delici var. Onu da şöyle koyayım. Çeşitli aksesuarlar var. Bu neymiş mesela, bir bakmak istiyorum. Oo, bu bir beton delme ucu, SDS uç. Burada makinelerle kullanabileceğiniz çeşitli vidalama uçları, delme uçları ve makinelerin aksesuarları var. Ayrıca dekupajın testereleri. Bakalım başka ne var? Bir de alyan var burada. Şöyle göstereyim. Bunu da yerine koyayım. Ya bu söylüyorum ama böyle lafın gelişi söylemiyorum. Gerçekten bir atölye yani. Bununla gittiğiniz inşaatta yapamayacağınız iş yok. Evet, makine bol ve ben test etmeye bu dekupajdan başlayacağım. Aküsünü taktım. 21 voltluk böyle 10 pilli aküler var içinde. Akülerden bahsetmeme gerek var mı bilmiyorum. Bu Assur'un videolarını izliyorsanız, bu kanalda yaptığımız videoları izliyorsanız bunları biliyorsunuz. Bunlar 21 volt ve 3000 miliamperlik sağlam bataryalar. İçlerinde 10 tane lityum iyon pil var her bir bataryanın. Öyle takıyorsunuz. Takmayalım şimdi. Burada bir bakınız 2 adet testere geliyor dekupaj için. Bunları alıyorsunuz. Ben mesela ne keserim? Zaten bunlar ikisi de sanırım, bakayım, ahşap için. Evet. Birini alıyorum ve buraya takıyorum. Tamam, takıldı. Bakın rulmanlı bir destek var. Burada da bunun ayarı var. Bunu 0'dan 3'e kadar ayarlayabiliyorsunuz. 0'dayken bu geri çekiliyor. 3'teyken de en ileri seviyede duruyor. Bununla düz kesim yaparken mesela 3'e alıyorsunuz ki bıçak sağa sola hareket etmesin. Ama kıvrımlı, dolambaçlı kesimler yaparken bunu biraz daha alıyorsunuz. Size belli bir esneklik sağlıyor. Şimdi bataryayı da takalım. Bununla gidip biraz ahşap keselim. Şimdi burada bir tadilat yapılıyor. Genel. Burada çıkmış eski mesela şurada bir sunta parçası var. Bunu bir kesmek istiyorum. Jilet gibi. Şurada bir parça MDF var. Bunu kesmek istiyorum şimdi de.
Dekupaj çok iyi, güçlü, ergonomik, bayağı iş görür. Evet, bu da setteki taşlama makinesi. Bu da akülü. Hemen buna bir siperini takalım. Burada bütün parçaları var. Bu aletlerle kullanmanız gereken bütün parçalar burada sizlere verilmiş. Hemen şunu yerine yerleştirelim. Evet. Siperi taktıktan sonra artık bıçağı buraya takabiliyorsunuz. Hemen alalım. Diskimizi de takalım. Sıkalım bunu. Burada anahtarı da var. Şuraya basıp sabitliyoruz. Sonra da sıkıyoruz. Biraz daha. Sonra da bir akü takıyoruz. Bakalım. Fena. Şurada bir gösterge var. Buradan akü seviyesini görebiliyorsunuz. Ayrıca deviri de ayarlayabiliyorsunuz. Bak. 3 kademeli devir ayarı var. İçinden bu da çıkıyor setin. Bunu da buraya takıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Gidip performansına bakıyoruz. Ne keselim? Burada kesilecek çok fazla şey var. Profil keselim. Şurada bir tane profil gördüm. 4'e 4 mesela. Hemen onu halledelim. Kutu profil. Gayet hızlı sonuç verdi. Çok ince olmayan, neredeyse 2 milim et kalınlığı var bu profilin. Ve 4'e 4 ve cırt cırt kestik. Daha kalın bir şey var mı acaba ya? İnşaatta gezerken bulduğum böyle bir saç plaka var. Kaçlık? Büyük ihtimalle 6 milimetrelik saç bu arkadaşlar. Çelik. Şimdi buradan bir iki kuble böyle kıs kıs keseyim ben bundan. Gel abi şöyle bir yere sabitleyebileceğim bir yere koyayım bunu.
Gel ben de göstereyim şöyle sana. 5-6 milimetrelik sadece rahatlıkla kesti, hiç zorlanmadım bile ve çok da kısa sürdü. Gayet iyi. Evet, şimdi de bu kırıcı deliciyi test edeceğiz. Bakalım, bu da fırçasız motora sahip. 3 farklı modda çalıştırabileceğiniz bir delme makinesi. Kırma ve delme makinesi. Bakın bu darbe modu. Darbeli delme modu ve sadece delme modu. Şimdi buna bir uç takacağız. Setin içinden bir adet böyle 8x150 uç çıktı. Bunu alalım. Bunu piyasadaki bu ölçüdeki SDS uçlarla kullanabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde buraya takılıyor. Hop, taktık. Sökerken de bunu çekip çıkarıyorsunuz aslında. Şimdi burada yeni boyanmamış, şu arkamdaki duvarlar falan yeni boyanmış. Çok da güzel olmuş bence. Yeni boyanmış duvarları delmeyeceğim. Gideceğim, delebileceğim bir duvar bulup deleceğiz. Şimdi burada bir beton alan buldum. Burada bunu bir test edeceğiz. Daha önce de bu makinenin benzerlerini test etmiştim. Hatta bu modeli test etmiştik. Onlardan da birkaç şey koyarız, örnek koyarız ama bunu da bir canlı canlı burada test etmek istiyorum. Yani çok rahatlıkla 10 santimetreye kadar gidebildim. Bu sağlam bir beton bu arada. <laughs> Evet, burada ayrıca bunun kolu da var. Bunu da buraya sağlamca taktığınızda böyle dönmeleri vesaire engelliyor. Ayrıca seviye çubuğu da var. Seviye çubuğunu da buraya takıyorsunuz. Delmek istediğiniz artık derinliğe göre bunu ayarlıyorsunuz. Bu da size kılavuzluk ediyor aslında. Hop, şunu da şöyle koyalım, bunu böyle koyalım. Ve şu somun sıkma makinesine biraz bakalım. Evet, burada matkap ve somun sıkma makinesiyle kullanabileceğiniz pek çok uç var. Mesela bu bir lokma adaptörü. Normalde şu bit uçları alıp buradaki altıgen kısma takabiliyorsunuz ve tornavida vidalama için rahatla kullanabiliyorsunuz. Mesela şunu da takalım. Hop. Herhangi bir adaptöre gerek yok. Burada yanında lokma uçları var. Onları da bu adaptörle kullanabiliyorsunuz. Bu ayrıca kovan olarak da kullanabiliyorsunuz bunu. Bakın. Hop, buraya taktınız.
Bununla da cıvataları, somunları, vidaları söküp takmanız mümkün. Şimdi burada çelik konstrüksiyonla desteklenmiş bir asma kat var. Ve pek çok civatayla aslında tutturulmuş şeyler, çelikler birbirine ve zemine ankraj edilmiş. Bunların şeylerini sökmeye çalışacağım, somunlarını sökmeye çalışacağım. Bakalım sökebilecek mi? Şimdi şuradan teknik servise gidiyorum. Teknik servisten buna uygun bir lokma ucu alacağım. Gel. Burada mesela bir tane somun var. Şu parçayı duvara tutturuyor. Bakalım bunu sökebilecek mi? Hoppa! <laughs> Gördüğünüz gibi. Şimdi yerine geri takalım. <laughs> Burada lazım tabii ki. <laughs> İnanılmaz. Şunu da sökeyim mi? Dur onu sökmeyeyim, gel. Bunları örnek olsun diye gösteriyorum. Çok pratik ve sağlam, sağlıklı aletler. İşleri çok kolay. İşleri gerçekten çok kolaylaştıran makineler ya. Evet, bu sette bir de canavar gibi böyle bir vidalama makinesi matkap var. Şimdi bununla bir şeyler vidalayalım ve bir gücünü, performansını hep beraber sizlerle görelim. Şuradan bir iki tane bu anahtarlardan alıyorum. Darbede olmasın tabii, darbede kalmış. Bu aynı zamanda darbeli bir matkap. Vidayı kırdım. Bu ne için vardı acaba burada? Neyse bir kenara koyayım sonra. Yerine koyulur olmazsa. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi gayet güçlü bir matkap. Sağlam bir motoru var. Ergonomik, hafif ama çok güçlü. 20 kademeli tork ayarı var. Darbeli delme özelliği var. Ayrıca vidalama ayarı var. Burada iki vitesli gördüğünüz üzere. Yavaş devir ve yüksek devir. Bu da çok iyi bir matkap. Evet, bu videoda Assur'un yeni altılı makine setini test ettik. Akülü makine setini test ettik. Sizler de gördüğünüz cihazların performansını 4 tane pili, şarj aleti ve aksesuarlarıyla tam bir fiyat performans atölyesi diyeceğim bunu. Çünkü bu bir atölye gibi. Bunu alın, atın bagajınıza gidin, işinizi yapın, dönün. Kablo derdi yok. Bütün makinelerde olduğu gibi bunlar da 2 yıl garantili. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak setle ilgili daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Hatta o linkten bu seti satın da alabilirsiniz. Kapıda kontrol ve kapıda ödeme yöntemiyle de satın almanız mümkün. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.